Bu eleman kimdir? Deniz Editz ya da Discord ismiyle Go On Red. Elemanımız Perfect Blue ile adaştır ve on dört yaşındadır. Karakterimiz Perfect Blue'yu muhtemelen bu eleman kimdir ile tanıdı.
Allah Allah Allah.
Gelelim karakterimizin sevdiği şeylere. Power Rangers serileri, Super Sentai serileri, Perfect Blue'nun video atması, bu eleman kimdir ve kuşu.
Cici kuş. Babacık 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 aşk. Cici kuş. Aşk babacık babacık.
Karakterimizin sevmediği şeyler ise, normalde çok güçlü olan bir Villain'ın hiçbir şekilde akıllıca davranmaması, Movie Robotnik'in kilo alması, Gastlar sonu doksan bir ile biten kanal ve Sonic Adventure'ın P C portları. Ayrıca karakterimiz yükseklik korkusu gibi bazı korkuları vardır. Evet biliyorum çok uzun bu eleman kimdir olmadı ama elimden geleni yaptım. Şimdi çok fazla istediğin şarkına geçelim.
Gomret, gerçek ismi Deniz, bu eleman kimdi deriz. Biraz bekle, seninle eğleneceğiz. Yayınlar, yorumlar, istenen şarkılar, çok istedin o yüzden bu sana özel.
Keyfini çıkar.
Deniz Editz, seni çok severiz ve bu şarkı senin için.
Comrade.
Gerçek ismi Deniz, bu eleman kimdir deriz. Biraz bekle, seninle eğleneceğiz. Yayınlar, yorumlar, istenen şarkılar, çok istedin o yüzden bu sana özel.
Keyfini çıkar.
Deniz Editz, seni çok severiz ve bu şarkı senin için. Go on Red. Go on Red. Gerçek ismi Deniz, bu eleman kimdir deriz. Biraz bekle, seninle eğleneceğiz. Yayınlar, yorumlar, istenen şarkılar, çok istedin o yüzden bu sana özel.
Keyfini çıkar.
Deniz Editz, seni çok severiz ve bu şarkı senin için.
Comrade.
Gerçek ismi Deniz, bu eleman kimdir deriz. Biraz bekle, seninle eğleneceğiz. Yayınlar, yorumlar, istenen şarkılar.
Çok istedin, o yüzden bu sana özel.
Keyfini çıkar ya.
Deniz Editz, seni çok severiz. Ve bu şarkı senin için. Go on Raid.